Arkadaşlar, sizlerle birlikte Clash Royale atıyoruz. Şimdi yeneceğiz inşallah. Bunu atıp buraya bunu atıp bak bu ruhu geldi ya. Hoppa. Ayağını sikti. Tamam, doğru, güzel. Güzel. Vurduk ona da. Koş koş finişe koştu ve vurdu, tamam. Bence büyük bir şey oynuyor. Büyük bir şey oynuyor mesela. Nasıl diyeyim sana? Koşturuyor bizi. Küfür edeceğim de olmayacak. Koşturdu bizi. Güzel buldu. Dark Goblin. Valkür. Yanına fişekçi. Tamam. <gasps> Fişekçi yapmasaydım diye düşünüyorum. Of. Tamam. <gasps> Gitti gitti. Gitti. Aa, açmadı, güzel. Ben açtı zannettim. Atayım mı acaba? Atayım. Atayım. Tamam. Dark Goblin. Aa, tamam. Ne olduğunu da anlıyoruz artık. Ne olduğunu da anlıyoruz artık. Keşke Dark Goblin'in önüne Valkyrie atsaydım. Daha güzel olurdu. Koç binicisi gidiyor. Gidemiyor. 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 Öldü. Öldü. Koç binicisi bile öldü. Koç binin... Evet, söylemiyorum. Neyse. Yeniyoruz. İnşallah yeneriz. Attım. Bunu da atayım. Tam oldu. Dark Goblin. Bitti. Bitti bitti. Hiçbir şey yapamazdı. Şimdi bunu atak. Al. Şimdi önüne Valkür olmadı. Önünde bu. Al şimdi önünüze hiç kimse gelemez. İstediğinizi atın şimdi. Atma ya da. Atma. Dur. Evet. Dur dur dur. Tamam, yendik. Yendik ama şimdi bir hareketi yapalım. Bu hareketi.